Merhaba. Parmak işareti. Vajinismus bir kadının cinsel ilişki sırasında vajina kaslarını istemsiz bir şekilde kasarak partneriyle ya da eşiyle cinsel ilişkiye girememesi durumudur. Vajinismus yüzde yüz tedavisi olan bir rahatsızlıktır ve tedavisi cinsel terapiyle olmaktadır. Vajinismus kendi kendine geçen bir durum olmadığı için bu konuda cinsel terapi yetkisi olan kadın doğum uzmanları ya da psikologlar tarafından cinsel terapi uygulanarak tedavi edilmektedir.